İstanbul'dan selamlar. Burası Nurettin Cerrahi Tekkesi. Ayrıca şuradaki bilgiyi de okursunuz. Şimdi burayı göstermek istiyorum. Tekkeler İstanbul'da önemli yerler, noktalar tutar. Bakın, gördüğünüz gibi içerisi. İstanbul'da birçok tekke var. Mevlevi Tekkesi, Balaban Tekkesi. Osmanlı zamanında kurulmuş birçok tekke var. Gördüğünüz gibi. Selamünaleyküm. Burası kapalı herhalde. İçeriği gösteremedim. Oradan camdan gösterdiğim kadar. Burada Kudüs. Burada Medine. Burada da Kabe. Her e, tekkedeki kişilerin sarmış oldukları kavuklar kendilerindeki yerleri belirlemekte etken olmuş. Mevleviler keçe üzerine sardıkları uzunlamasına takkeleri var. Her grubun kendine has bir metodu olmuş. Buradan tekkelerden size hayırlı günler.